Emre, Emre bak ne buldum. Gözlük buldum. Bunu açar mısın? Bunu bir dener misin? Bak bir de ondan önce şunu da dene. Bak.
O nasıl bir
Bak.
Al bunu bir tak bakalım.
Bir tak bakalım, önce onu tak. Gel bakacağım, gel. Gel bakayım nasıl oldu. Göster. Kendini göster.
Niye
Bakayım.
Tak gözüne.
Ay çok tatlı oldun. <laughs> Hemen şunu da denemelisin.
Gel buraya.
Bir de bunu dene bakalım. Ay, burada da çok güzel şeyler varmış. Gel gel bak, donat. Aa, bu ne? Bakar mısın? Bu ne? Bu da neymiş? Bu sepet, evet.
Nasıl peki?
Dur. Şunu çıkaralım. Şunu çıkaralım bebeğim.
Bana baba.
Ay, bakayım ne kadar da tatlı oldun.
O ne?
Bu ne o biliyor musun? Bu geyik boynuz bunlar. O çanta. Gel gel bak burada ne varmış. Çok güzelmiş bu da.
Gel bir de senin çam ağacı yapalım gel.
Emre bak, baston şeker. Baston şeker buldum.
O eğilecek bir şey mi?
Hayır, yiyilmez o. Hayır, süs o sadece.
Ne? Nasıl?
Süs. Bakayım nereye yapıştırıyorlar. Bu neymiş? Dekormuş.
Kaçmayın. Ben işime bakıyorum.
Sen bundan istemiyor muydun? Bundan alalım mı? Bak. Bakar mısın? Kar küresi.
Nasıl
Pil takıyorsun. Çalışıyor. Bakalım çalışıyor mu şu an? Evet. Aa, donat. Bakar mısın? Bas bakalım.
Nasıl?
<laughs> Emre bak, Noel Baba.
Wow. No baba.
Noel Baba, evet. Bakın, aa bak burada da geyikler varmış. Ah düştü Emre. Emre geyik düştü. Alır mısın yerden? Yerdekini de al.
Bir popitlere bak.
Hoş geldin. Bak bakalım burada beğendiğin bir şey var mı?
Vay.
Aa bu da ne? Küp mü bu? Bunlar ahşap. Takvim bunlar.
Ne?
Çok güzel.
Ne?
Bak şurada, burada kapalı.
Ne?
Şurada bak kapalı. Bunlar takvim anneciğim.
Ne?
Sincap buldum, sincap. Bak sincaba bak. Aa.
Güzel.
Bak o diken mi?
Dikenli, evet. Of. Düştü. Hemen git al onu oradan. Aferin sana. Yerini bırak anneciğim. Aferin. Bakalım bunlar da neymiş? Evet, bunlar afişmiş. Noel afişleri. Bakar mısın? Çanı gördün mü çan? Ne kadar da güzelmiş çanın sesi. Yoruldun mu sen? Yılbaşı alışverişi zor muydu? Aa, çok güzel. Evet.
Abone olmayı unutmayın. Anne çok yoruldum.
Tamam o zaman hadi gidelim.